Herkese iyi turlar diyorum. Bu arada tabii ki profesyonel bir turist rehberiyim. Hemen onu da söyledim. Oxford Street ile Edgware Road'un ve Bayswater Road'un kesiştiği kavşaktayız. Bilirler. Şurada rögar kapağı gibi bir şey var. Tyburn ağacının bulunduğu yermiş. Tam burası değil, tam bu nokta değil. Bu çevrede bir yerde. Londra'nın yetimleri, yetimler bu çalışmanın adı. O yüzden Londra deyince Londra'nın simgesi olan, sembolü olan bu kırmızı otobüsler, çift katlı double decker'lar, bu red bus'lar burada bunlardan bol miktarda oluyor. Evet, şimdi bir numaralı fotoğrafı alabiliriz. Ben fotoğrafta gördüğünüz yer, şu anda bulunduğum yerin yaklaşık olarak birkaç yüzyıl, yani 400-500 yıl önceki bunu yaptıran 4. George. Şimdi burada çok hoş bir personifikasyon var. Zaferlerini gösteriyor Napolyon'a karşı. İlerleme, medeniyet gibi çeşitli kavramları sembolize eden kabartmalar mevcut. Burası Speaker's Corner, yani konuşmacılar Katolik Westminster Manastırı'nın mülklerinden bir tanesiydi. 8. Henry meşhur hikayeyi bilirsiniz. Çok eleştirilmiş yani bu park zamanında <laughs> ama iyi ki de yapmış. Bu arada park 16 gövde 16 hektar, onu söyleyeyim. Hyde Park'ın güzel anıtlarından bir tanesi. Bu geldiğimiz yer çok önemli. Neden derseniz, atlı polisler. Bakınız meşhur atlı polislerimiz 112'de. Heykeli de buraya koymuşlar. Niye buraya? General tam evine bakıyor. Bunun üzerine de bu 23.844 tek tek kazımışlar, buraya yazmışlar. Bu o bölge askerlerine adanmıştır. Bunlar sembolik şeyler, lahitler. Kraliçe Victoria'nın inisiyesi var burada. Siz kimsiniz? Merhaba. Ama güzel bir tur olmuştur diye ümit ediyorum. Bu güzel günü benimle geçirdiğiniz için, TourVIDI ile geçirdiğiniz için teşekkür ederim.